Şeriat bugün Türkiye'de neden bu kadar öcü abi?
Çünkü o kötü uygulamalar var ya, mesela şeriat deyince akla niye çarşaf geliyor? Şeriat deyince akla niye zina yapanların taşlanması geliyor? Osmanlı'da yok taşlama modeli mesela. Kur'an'da recm ayetleri, taşlama ayetleri yoktur. Şeriat dendiğim akla hep dört kadın geliyor.
Evet, herkesin aklına.
Dört kadın geliyor.
Zaten ondan da ziyade şey, mesela kızın biri okumuş, doktor olmuş. Şeriat olsaydı asla okuyamazdın, doktor olamazdın diye sallıyorlar kıza.
Evet. Edirne Sultan Beyazıt şifahanesi var. İkinci Beyazıt. Oranın doktorlarından birinin adını söyleyeyim mi? Küpeli Saliha. Hastanede kadrolu doktor. Yeniçerileri ameliyat ediyor. Cerrah. Fıtık ameliyatlarını yapıyor Yeniçerilerin. Fıtık ameliyatı yaptığını biliyoruz. Kadın cerrah ameliyatlara giriyor. Şimdi bir dakika. Şeriat var ama bir tane bizim doktorumuz var. Kadın doktorumuz var.
Hem de erkeklere bakıyor.
Yeniçerilere bakıyor üstelik. Yeniçerilerin fıtık ameliyatını. Biliyorsun değil mi? Fıtık kasıktadır.
Ya sırtta ya kasıkta oluyor, evet.
Bunlar kasıktakilerin çünkü resimlerini gördüm. Kasıktaki fıtık ameliyatlarını yapmış. Yeniçerilerin kasıklarına bakmış. Üstelik bu bir kadın. Adı da Küpeli Saliha. İslam oku diyor. Erkek okusun demiyor. Oku diyor. Herkes okusun. Eğer kadını okutmayan bir zihniyet varsa o İslam'ın değil erkeğin ayıbıdır. Hata bizdendir. Tertemizlik, kusursuzluk ve hatasızlık İslam'dandır. Ben İslam diyeyim, şeriat anlayın. Siz şeriat deyin, ben İslam anlayayım. Zira her ikisi bir gerçeğin iki farklı ismi.